Bu yazdığımız kağıdı katlamamız gerekiyor. Bakın şimdi iyi izleyin. <gasps> Kağıt yanmış. Merhaba dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Ben Berke. Bugün sizlerle birlikte yine bir deney yapacağız dostlarım. Evet, bugün sizlerle birlikte cansız mankeni evime çağırmayı deneyeceğim. Biliyorsunuz cansız mankenler Okan'ın evinde duruyor arkadaşlar. Okan'ı biliyorsunuz zaten. Cansız mankenler onun evinde duruyor dostlarım. Daha önce benim evime hiç cansız manken girmedi ve bugün sizlerle birlikte cansız mankenleri evime çağırmayı deneyeceğim. Ve bakalım başarılı olabilecek miyiz dostlarım? Birkaç ritüel yapmamız gerekiyor. Ondan önce cansız mankeni bir arayacağım. Ne bileyim mesaj atacağım, fotoğraf atacağım. Bakalım cevap verecek mi? Ardından direkt ritüelimize geçeceğim dostlarım. Ve benim videoma hoş geldiniz. Daha çok bu şekilde video istiyorsanız mutlaka ama mutlaka aşağıda videoyu beğenmeyi unutmayın. Ve daha çok bu şekilde cansız mankenle alakalı veya bu şekilde farklı video istiyorsanız mutlaka videoyu beğenin ve yorumlar kısmına istediğiniz video varsa yazmayı unutmayın dostlarım. Ben sizin için şu anda olayları hazırlarken, hatta telefonumu falan ayarlarken aşağıda iki tane sosyal medya hesabım çıktı. Onları da takip etmiyorsanız takip etmeyi mutlaka ne yapıyorsunuz? Unutmuyorsunuz dostlarım. Ve bakın burada da ikinci kanalım var, Berke Ağıllı 2. Buna da abone olun. Minecraft videoları burada devam ediyor. Burada ana kanalım 130 bin abone olmuşuz. Buraya da en kısa zamanda artık 150, 200, 250, 300, 500, 600, 700, 900, 1 milyon. Böyle. <laughs> Yapalım dostlarım. Abone değilseniz kanalıma abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Hiç kesmeden önce direkt sizlerle isterseniz arkadaşlar. Yani saati göstereyim hatta. Saati size şöyle bir göstereyim dostlarım. Bakın saat şöyle açayım. Şu anda saat görmüş olduğunuz gibi 3.38. Umarım gözüküyordur arkadaşlar. Umarım yani gözüküyordur herhalde. Saat şu anda tam 3.38. Ve bu saatlerde şimdi cansız mankeni mesaj atacağım. Okan'a söyledim arkadaşlar. Cansız mankeni kurdu. Yani şu an cansız manken normal manken halinde. Ayakta yani. Okan kurdu. Yani mesajlarıma cevap verebilir demek bu. Şimdi cansız mankeni bir mesaj atacağız dostlarım. Ardından hatta sizi şöyle bir yere sabitlesem, şöyle sizi koysam, bak şimdi bak. Bak şimdi arkadaşlar, şimdi sizi şöyle koyuyorum bak. Kamera umarım beni net bir şekilde görüyordur. Merhaba. Şimdi dostlarım WhatsApp'a giriyorum. Ardından buradan bakın cansız manken burada arkadaşlar. Hatta şöyle numarasını göstermeden size. Numarasını size göstermiyorum çünkü sonra garip garip şeyler oluyor aranızda. Aranızda sonra yorumlara yazıyorsunuz korktum korktum. Beni bulaştırmayın. Beni bulaştırmayın. Şimdi <laughs> cansız manken bakın görmüş olduğunuz gibi fotoğrafını açayım arkadaşlar. Bildiğimiz bizim her zamanki kullandığımız neydi? Asuman mıydı? Ahu muydu? Ahu'ydu herhalde adı. Yanlış yani adını bir şey koymuştuk da şimdi Okan'ı arayıp soramayacağım <laughs> arkadaşlar. Hatırlayanlar varsa yorumlara yazmayı unutmasın. Neyse Ahu'muz Ahu olması lazım ya. Asuman uzun bir isim. Ahu'ydu, Ahu. Tamam, Ahu'ya bakın arkadaşlar mesaj atacağım. Ama bayağıdır Ahu'yla mesajlaş, cansız manken diyeceğim ben. Cansız mankenle mesajlaşmadığım için şu anda hiçbir şekilde mesajlarımız yok arkadaşlar. Silinmiş, nasıl olduğunu hatırlamıyorum. Belki son videomdan sonra bir şeyler olduysa böyle WhatsApp'ta konuştuğumuzdan sonra ne bileyim delil kalmasın, kanıt kalmasın diye ben de silmiş olabilirim. Hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Şimdi bakın önce bir Ahu'ya bir selam çakalım bakayım. Bir selam diyeyim bakayım, Ahu bize cevap verecek mi? Selam. Tamam. Mesajımızı attık arkadaşlar. Bakın selam diye yazdım. O da mesajı gördü lan. Çok garip. Bakın mesajı gördü, görüyor musunuz? Ana çok iyi. Direkt mesajı gördü. Okan'a söylemiştim zaten. Hani mankeni kur ki bana cevap verebilsin demiştim. Mesajı göreceğini direkt düşünmemiştim arkadaşlar. Şimdi ne yapıyormuş bir soralım bakalım. Dur. O da yazdı. Selam yazdı bak.
Ben tam yazacakken o da şey yazdı. Selam yazdı arkadaşlar, görüyor musunuz? Vay. Tamam. Demek ki Ahu'yu şu anda evime çağırabilirim dostlarım. Yani nasıl çağırabileceğimi biraz sonra bahsedeceğim. Şimdi hazır Ahu bize cevap vermişken ben telefonu bir kapatayım ve size yapmamız gereken ritüelden bahsedeyim. Şu anda niye mesaj attın diye sorarsanız Ahu'nun uyanık olup olmadığını teyit ettik arkadaşlar. Bakın bize cevap veriyor şu anda. Demek oluyor ki Ahu şu anda uyanık. Yani cansız mankeni şu anda evime çağırabilirim dostlarım. Tamam. Şimdi size nasıl bunu yapacağımızdan bahsedeyim. Biliyorsunuz benim şurada her zamanki bir masam var arkadaşlar. Genelde ritüelleri burada yapıyoruz. Çünkü burada sürekli ritüel yaptığımız için bakın burada artık benim mum ve pimpon toplarım var. Bunları da daha önceki ritüellerde kullanmıştık. Şimdi siz şurada bir durun. Şimdi bugün sizde işim yok. Abi dursanıza. <laughs> Sizde işim yok bugün burada. Tamam. Bunları bakın buraya koyuyoruz arkadaşlar. Ardından buradan yine her zamanki ritüellerde kullandığımız kağıttan bir tane alıyoruz bakın. Kağıdın rengi fark etmez. Ama siz ne yapıyorsunuz? Bunları evde denemiyorsunuz. Benim kağıtlarım yere düştü. Tamam. Şimdi böyle yaptık arkadaşlar. Tek elle yazmak, tek elle şey yapmak zor oluyor. Şimdi biliyorsunuz biz mankenimize Ahu ismini koymuştuk dostlarım. Şimdi önce şuradan bir tane kalem seçiyorum kendime. Mesela mor olsun. Tamam. Mor kalemimizi alıyoruz. Bakın. Mor kalemimizi aldıktan sonra hatta ben şu sandalyeye oturayım. Burada bir sandalyem var artık. Şimdi buraya oturuyorum dostlarım bakın. Şimdi cansız mankenin baş harflerini yazacağım. C, M, A. Ama cansız Ahu manken değil de cansız manken Ahu olarak yazacağım. Ama C, M'yi üstü yazacağım. Altına da küçük bir şekilde Ahu yazacağım dostlarım. Telefonu şu şekilde koyuyorum. Bakın bir saniye. Kamerayı şu şekilde yerleştiriyorum. Kamerayı yerleştirdikten sonra bakın. Şimdi yazacağım. Şuraya C, M. Bakın bu cansız manken, altına da küçük bir şekilde bakın kalemin sivri kısmıyla Ahu yazacağım bakın. Şöyle küçük bir şekilde Ahu. Bütün harfleri büyük harflerle yazdım arkadaşlar. Ahu yazıyoruz. Tamam. Bu saatten sonra şimdi bu yazdığımız kağıdı katlamamız gerekiyor. Bakın şimdi iyi izleyin. Burada iki tane kağıt almışım bu arada. Bir tanesini bırakıyorum. Şu an tek bir kağıt var. Görmüş olduğunuz gibi normal C, M, Ahu yazıyor. Bakın. Aynen. Tamam. Şimdi bu kağıdı içe doğru bakın. İçe doğru böyle dışa doğru değil arkadaşlar. Şöyle değil. Şöyle katlıyorum. Bu şekilde katlıyorum bakın. Şöyle katlıyorum. Hop katladım. Sonra bir daha katlıyorum. Ama alttan üste doğru. Yani bunlar çok önemli şeyler arkadaşlar ama sizin dediğim gibi yapmanıza gerek yok. Bunları evde denemiyorsunuz. Zaten Ahu beni tanıdığı için geleceğini düşünüyorum. Sizi yaptığınız zaman gelmeyebilir. Şimdi bir tane de bu şekilde katlıyorum dostlarım. Ve ardından olanları şimdi izlemeniz gerekiyor. Mum lazım demiştim size. Mum da şimdi lazım. Bu mumu yakacağım ve altına böyle bir tabak koyacağım ki etrafı yakmasın. Mumu yaktıktan sonra bunun üstünde bir dakika bu şekilde yanması gerekiyor arkadaşlar. Şimdi ben burada bir yerde tamam, çakmağım burada arkadaşlar. Şimdi mumumuzu bir yakalım. Mumumuzu yaktıktan sonra dediğim gibi bu çaydanlık şeyine, çay şeyine bir sabitlemem gerekiyor arkadaşlar.
Mum niye çıtlıyor lan? <laughs> Mum çıtlıyor arkadaşlar, duydunuz mu? Aa, mum çıtlıyor lan, çok garip. Tamam, önce biraz mumu yakıyorum arkadaşlar ki aşağı biraz damlatayım. Damlattıktan sonra da şey yapacağım. Hani oraya sabitleyeceğim. Merhaba, buradayım bu arada. <laughs> Oraya sabitleyeceğim. Sabitledikten sonra da hani hareket etmesin, düşmesin. Şöyle biraz daha damlasın. Hadi bir daha damla, bir daha damla. Tamam. Şimdi mum buraya sanırım oturur. Şöyle bir oturtturalım, sabitleyelim mumumuzu. Tamam. Mumumuzu sabitledim arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi mumumuzu sabitledim. Çakmakla işimiz kalmadı. Şimdi bu burada kalacak dostlarım. Ve ben de o sırada Ahu'ya tekrar mesaj atacağım. Şu anda bakın bu burada kaldı ve burada yanmaya devam edecek dostlar. Şimdi bu burada yanıyor. Bir bakımdan onu görün diye şöyle yapacağım. Umarım onu da görüyorsunuzdur. Beni de göreceksiniz şu an. Bir saniye. Selamın aleyküm. Geldim arkadaşlar. Evet, buradayım. Umarım beni de ateşi de görüyorsunuzdur dostlar. Ben şöyle biraz daha kenara çekeyim. Herhalde arkada kitaplarım düştü ya. Neyse, herhalde beni şu anda görüyorsunuzdur dostlarım. Evet, en son görmüş olduğunuz gibi cansız mankenimize selam yazmıştık. Şimdi cansız mankene bir fotoğraf atalım. Buranın fotoğrafını açacağım arkadaşlar. Ki onu çağırdığımı anlasın. Şöyle hemen kameradan giriyorum ve şöyle hemen bir fotoğraf çekiyorum. Hemen buranın fotoğrafını çektim dostlarım ve bakın şu anda gönderdim onu. Bakın fotoğraf burada. Bakın dostlarım, fotoğraf burada. Fotoğrafı buraya koydum, bakın görmüş olduğunuz gibi onu attım. Hatta fotoğrafı da gördü. Umarım ne yapmaya çalıştığımı ritüeli anlar dostlarım. Şimdi yaklaşık 30 saniye daha kaldı. 30 saniye sonra ben şu an videoyu keseceğim. 30 saniye sonra kağıdı açacağız ve bakalım neyle karşılaşacağız dostlarım. Evet dostlarım, bakın şu anda dakikamız doldu. Evet, dakikamız doldu. Telefonu kapatıyorum. Şimdi sizlerle birlikte istiyorsanız gelin şurayı açalım arkadaşlar ve bakalım neyle karşılaşacağız. Nasıl bir şey olacak. Şöyle yine kamerayı sabitliyorum dostlarım. Kamerayı sabitledikten sonra artık mumumuzu söndürebiliriz dostlarım. Mumu söndürdüm. Mumu artık şöyle kopartıp şöyle yine içine koyuyorum. Farklı videolarda kullanmak üzere mumu yine buraya koyuyorum arkadaşlar. Onu farklı videolar. Ana. <gasps> Kağıt yanmış. Tövbe tövbe arkadaşlar, bakın açıyorum. Ne olmuş lan? Ana. <gasps> Arkadaşlar bakın kağıdın ya ne? Geliyorum yazıyor. Bakın burada geliyorum yazıyor ve kağıt yanmış. Kağıdın ortası bakın delik. Lan elim bir dakika bayağı delik şu an bakın. Kağıdın altından gözüküyorum. Kağıt yanmış. O kağıdın yanma şeyleri de burada arkadaşlar bakın. Ay çok oğlum çok kötü olmuş burası. Kağıt yanmış arkadaşlar bakın. Altında da geliyorum yazıyor. Oğlum bu ne? Bir dakika, böyle bir şey beklemiyordum. Bir saniye, böyle bir şey olması gerekmiyordu. Sadece mesaj yapması gerekiyordu. Mesaj vermesi gerekiyordu. Burada yani geliyorum yazması gerekiyordu ama kağıdın yanması gerekmiyordu. Kağıt niye yandı oğlum? Eyvah! Arkadaşlar ne yapacağız? Oğlum kağıdın yanmasını beklemiyordum ben. Kağıdın yanması ritüelde yoktu. Oğlum kağıt bayağı yanmış lan bakın. Bak bak. Kağıt bayağı yanmış, ortasından gözüküyorum bak. Eyvah arkadaşlar. Ama sanırım başarılı oldu çünkü Ahu yani cansız manken aşağı geliyorum yazmış dostlarım. Geliyorum yazdığına göre şu an geliyor olması lazım. Bir saniye dışarı biraz bakacağım arkadaşlar. Dışarı baktıktan sonra bakalım neler olacak.
Abi kağıt yanmış ya. Bayağı yanmış kağıt. Gördünüz değil mi? Çok garip ya. Aşırı enteresan arkadaşlar. Böyle bir şey gerçekten beklemiyordum. Neyse. Şimdi çıkacağım ve evin etrafında biraz gezineceğim dostlarım. Bakalım cansız manken yani Ahu evime gelmişim dostlarım. Bu kadar kısa sürede geleceğini veya gelebileceğini, cevap vereceğini düşünmüyordum. Ama cevap vermiş. Hatta bir çıkmadan önce telefonuma bir daha bakacağım arkadaşlar. Şöyle bakın, sizin gözünüzün önünde açayım şöyle telefonu. Tamam, sayacı kapatalım. Şöyle cansız manken kısmını açalım. Hayır, hala bir cevap vermemiş arkadaşlar. O zaman demek oluyor ki biz şu anda çıkacağım ve evden sağa sola arayacağım arkadaşlar. Bakalım Ahu'dan bir şey var mı? Siz de o sırada hala videoyu beğenmeseniz ve kanalıma abone olmasanız abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım.